Konya'nın Karatay ilçesi Cemil Çiçek Caddesi üzerinde bulunan Akabe Çayır Camisi'nin yanındaki elektrik direği senelerdir leyleklerin yuvası oluyor. Her yıl Mart ayının sonuna doğru gelen leylek çifti burada yavruluyor. Yavrularını büyüten leylekler daha sonra her yıl Ağustos sonu, Eylül başı gibi daha sıcak iklimlere doğru göç yolculuğuna devam ediyor. Direği yuva haline getiren leylekler vatandaşlar tarafından da ilgi odağı oluyor.
Bunu üçüncü yuva. Ama belediye başkanı demir çürüyese de kalsın dedi. Anaları babaları hepsine gelmez. Bunlar yavruları aşağı yukarı. Ağustos, Eylül'ün sonunda.
Mahalle sakinleri ve çevre esnafı ise leylekleri misafirleri olarak görüyor.
Aynı günde dönüş yaparlar. Mesela diyeyim Mart'ın yavrusunu verirler, büyüdüler yavrularını, yavruları işte uçar hale gelir. Ondan sonra aynı günde toplu vaziyette giderler. Seneye aynı gün, aynı tarihte yine gelirler Mart'ta. Yani hiç şaşmıyor. Üç yavru, iki yavru, bazen dört yavru büyüdüler. Kendileri gider ama yavruları gelir gelmez bilmiyoruz veya kendileri mi geliyor onu bilmiyoruz. Ama her yıl aynı tarihte gelirler muhakkak.